MOLEin theHOLE herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün yanımda kimse yok, tek başıma Skywars çekeyim dedim, sıkıldım evde. Ee, yeni texture pack'i ben yani P V P olarak e, benim eski texture pack kullanacağım. Ama zaten gerçi biz dekorasyon hani ev yapı aşamasında da Mert'in MOLEin theHole'a özel yaptığı texture pack'i kullanmayı düşünüyorum. Ee, neden böyle bir şey? Yani ben öyle sevdim. Mert'in bloklarını sevdim, yaptığı blokları. O yüzden. <laughs> Şimdi şöyle oyuna güzel başlangıç yaptık. Şöyle yapacağım. Oo, bayağı bir yokumuz var beyler. Ona o dedim. Sana bay bay. Sen inmelisin aşağıya. Oo, adamı kaç kişi yakladı lan? Ben açık söyleyeyim, ben şu adama gitmek istiyorum ya. Of. Skywars'ta şu iş kötü abi. Adama gidemiyorsun ya. Böyle içim cız ediyor. Diyorum Allah'ım gitmeliydim ben, neden gidemedim. Ben Mert'in tek peki kötü, yani kötü değil belki öyle algılayan arkadaşlar olmuş olabilir. Hani ben dedim ya bloklar, ya bazı bloklar çıkmamış, biz kötü. Abi ne oluyor, lag mı var bende ya? Bende lag var galiba. Adam aşağı atladı gözümüzün önünde. Abi anti knockback. Oha! Hack! Hack abi, hack. Açacağım ki bu videoyu. Hack, oha uçuyor. Hack ya. Hack beyler, bu video atacağım. Tabi şunda da crash şey e, report edemiyorsun ki abi. Hack'i gördünüz mü ya? Of işte beyler, bu kadar zor video çıkarmak. Anlayın siz de biraz bizi. Neyse bay bay beyler ya. Sinirim bozuldu, bay bay.